Merhaba sevgili teraziler. Bugün 7 Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece Aslan Burcu'nda bir yeni ay doğdu. Sizin için oldukça olumlu bir yeni ay. Bir süredir istediğiniz bir hayaliniz, bir dileğiniz varsa bu yeni ayın enerjisiyle hızlı bir şekilde gerçeğe dönebilir. Sosyal ortamlara daha fazla dahil olmalısınız. Sosyal açıdan oldukça yenilenebileceğiniz, yeni arkadaşlar, yeni kişilerle tanışabileceğiniz bir dönemdesiniz. Tanıştığınız her kişi bu dönemde size yeni şeyler öğretecektir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 7 Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece 0.50'de Ay ve Güneş Aslan Burcu'nun 14 derecesinde kavuştu ve bir yeni ay doğdu. Güne yeni ayın enerjisiyle başlıyoruz. Aslan Burcu yeni ayları yaratıcılıkla ilgili konuları, sanat, çocuklarımızla ilgili kavramları, duygusal ilişkilerimizi temsil eden yeni aylardır. Yeni başlangıçları temsil ettiği için bu alanlarda yenilikler, değişimler bekleyebiliriz önümüzdeki günlerde. Yeni ay sırasında ay düğümlerine kare açı içerisinde olacağı için kadersel bazı kavramlarla, güçlü olaylarla da karşılaşmamız mümkün. Ay Uranüs arasında yine üçgen bir açı söz konusu. Bu da sürpriz, heyecanlı gelişmeler de yaratabilir. Hızlı gelişmeler yaratabilir. Jüpiter-Plüton karşıt açısı da önemli değişim, büyük girişimler ve güçlü olaylar meydana getirebilirler. Özellikle uzun vadeli girişimlerimiz açısından önemli bir enerji ortaya çıkarıyorlar. Genel olarak olumlu, güzel, keyifli bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.